Bugün komik videolar izliyoruz. Bu doğru. Bu biraz doğru.
Sıra bende orospu.
<laughs> İşte bu. İşte o kadar iyi olacaksın ki Andrew Tate. Oğlum hız lan.
Uncle just died, and this is the only picture I have of him.
Neymiş?
I am making this video because I want to apologize for laughing.
Ne biçim gülme lan bu?
Who has Down syndrome?
Down sendromlu Brandon çocuğuna beri polis olmak istiyor.
You know why I pulled you over?
'Cause I was speeding?
No, 'cause you're black.
I think this person right here had a glow up or glow down.
Glow up.
Glow up? What do you think?
Glow up.
Well, would you guys want to see what he looks like right now?
Yes.
He's actually right here.
Bu dünyanın en acı biberi ve şu anda eldiven giyiyorum çünkü tüm o acılık tam buradaki tohumlardan geliyor. Şimdi Beast'ten yeni döndüm. Burada Melbourne'ün yıllık acı biber yarışması vardı ve yarışmacılar...
Bunu beklemiyorum.
You had thought this through before I went and fell in love with you.
Ne çıkacak? Lan düşer düşer.
You're gonna fall.
Düşecek gibi duruyor. Düşecek gibi duruyor.
Okay, let's drag this catfish in.
Bu ne?
This is a big, big catfish.
Woohoo! Be eating.
My biggest catfish.
What?
It's gotta be. Getting him off the bottom is a little bit tough.
Bence başka bir şey çıkardı ama.
Yeah. We'll be eating good tonight.
Aa,
Come here, you ugly, stupid fucker.
çok tatlı.
What's daddy's name?
Kendim bana ufak çaplı kalp krizi yaşatıyor. Oynat bakalım.
Deli. Şşş. Kalk kalk. Oğlum burnun yerde nasıl nefes alıyorsun ya?
Nasıl öldü mü lan yoksa ne oldu? Fıtı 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 ne ya? Fıs fıs.
Aşkım.
Şu anda bir kalp krizi.
Ninja?
Bayağı bildiğin ben de kalp krizi geçiriyorum.
Ninja. Şşş. De oğlum sen manyak mısın ya?
Pezevenk yatsana
Tek mutluluk kaynağım Fenerbahçe. Neyinden mutlusun amık? Galatasaraylıyım.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, işte yapın bir şey, videoya beğeni atacaksınız. Abone olacaksınız, yorum atacaksınız. İşte bunları yapmanız gerekiyor. Videoyu neyse ya, üf, klasik YouTuber cazlarına girmek istemiyorum. Bay bay. Hala videoyu beğenmedin. <laughs> Buradayım aynen.